Bilgisayarınız çok yavaşladıysa veya bilgisayarınızda virüs olduğunu düşünüyorsanız şu anda göstereceğim programı indirerek virüsleri temizleyebilirsiniz. Ben mister F A, missus F A gibi ya da işte C C Cleaner gibi programları kullanmıyorum. Çünkü arkadaşlar bir faydası olduğunu düşünmüyorum ama gel gelelim malwarebytes diye bir program var. Bu programdan oldukça verim alıyorum. Ne zaman bilgisayarımda bir problem olsa bu programı kuruyorum ve sorunlarımı çözüyorum diyelim. Açıklama kısmına sitenin linkini koyarım. Oradan indirebilirsiniz. Uygulama ücretsizdir. Belirli bir gün boyunca size deneme sürümü veriyor. Orada aslında o gün boyunca bilgisayarınızı taratarak sorunları tespit edebilirsiniz. Eğer üç yüz altmış beş gün benim bilgisayarımda dursun diyorsanız bunun için ücretli versiyonunu da satın alabilirsiniz diyorum. Bilgisayarınıza kurduktan sonra işte kayıt olma aşamasından sonra bu şekilde bir ekran karşılıyor sizi. Buradan scan'e basarak bilgisayarınızı taratıyorsunuz. Bakın burada görmüş olduğunuz üzere web taraması gibi işte yine aynı şekilde exploit ya da işte zararlı yazılım taramaları yapıyor. Otomatik olarak bunlar açık. Zaten bunun dışında, yani bir antivirüs programının dışında eğer sizin modeminiz güncel bir modemse, gelişmiş bir modemse modemin de kendi filtreleme ayarları ve zararlı yazılım ayarları bulunuyor arkadaşlar. Bunun dışında scan dediniz ve taradığınızı varsayıyorum. Ardından şöyle biz bir tarama sonuçlarımızı açalım. Sizin de bu şekilde bir ekran karşılayacak. Taradıktan sonra bakın burada tarama tarihi, ardından ne kadar sürdüğü yazıyor. Ve burada da tarama adeti, yani kaç adet itemi taramış. dört yüz otuz üç bin adet itemi taramış ve herhangi bir problem bulamamış. Ya da işte geçiştirilmiş bir problem de bulamamış. Yani bilgisayar temiz diyor. Gel gelelim siz bilgisayarın temiz ama hala yavaş diyorsanız arama çubuğuna, şurada bilgisayarınızın arama çubuğuna disk temizleyici yazıyorsunuz. Disk temizleme yazıyorsunuz. Ve de karşınıza bu şekilde bir ekran geliyor. Ardından burada tüm seçenekleri tikleyebilirsiniz arkadaşlar. Eğer geri dönüşüm kutusunda önemli dosyalarınız varsa geri dönüşümün tikini kaldırabilirsiniz. Bu neyi siliyor diyecek olursanız internette her bir diyelim ki biz bir siteye girdiğimiz zaman o sitenin ön belleği alınıyor arkadaşlar. Ki bir sonraki o siteye girişimizde daha hızlı girebilelim diye. Bu şey ayar hem o verileri siliyor hem de mesela bizim bilgisayarımızda bulunan resimlerin küçük resimleri var ya, onları temizliyor ki hani bilgisayarda çok fazla yer kaplamasın diye. Dolayısıyla ben bu şekilde bir tarama yaptığımda ben de kırk bir gigabaytlık bir veri olduğunu söylüyor. Ben bunları tamamla diyorum, tamam diyorum ve dosyaları siliyorum. Ardından bu şekilde burası dolacak ve dosyaları silecek. Bu aşamadan sonra bir nebze de olsa bilgisayarınız birazcık rahatlamış olacaktır diye düşünüyorum. Eğer hala rahatlamamışsa, çok fazla ısınma problemleri varsa termal macununu değiştirin derim. Hala düzelmiyorsa bir format atmanızda fayda var diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.